Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, örgülerde ilmek hesabı nasıl yapılır, e, dilimin döndüğünce onu anlatmaya çalışacağım. E, şimdi bu yeleği beden olarak kabul ediyoruz. Bir tane mezuraya ihtiyacımız var. Bu mezura ile kendi bedenimizin ölçüsünü önce çıkaracağız. Bunun için de kolumuzun altından bu mezuranın ön parçasını göğsümüzün üzerinde ön tarafta tutalım ve bedenimizin etrafından mezurayı dolaştırarak arka taraftan da dolaştıracağız arkadaşlar. Ve mezurayla tekrar başladığımız bu noktaya geleceğiz. Bu kırk dört beden bir yelek, yüz on santim tam geliyor arkadaşlar. Şimdi bu yüz on santim beden ölçümüz oluyor. Bu çocuk olabilir, dediğim gibi büyük olabilir, e, bayan ya da erkek. Herkes için önce bu beden ölçüsünü alıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle açıklamak istiyorum. yüz on santim bizim tam beden ölçümüz. Bu yüz on santimi ikiye böleceğiz. Bir arka parça ve ön parça olarak ikiye ayırıyoruz. elli beş santim arka için, elli beş santim ön için santim olarak önce bunu ayarlıyoruz. Ördüğümüz yeleklerde arka parçadan ön parça daha geniş olur arkadaşlar. Onun için bu ön parçadaki elli beş santime beş santim daha ekleyeceğiz. Ve ön parçamız altmış santime denk gelecek. Çünkü burada da üst üste bindiği için burada da bir pay mesafemiz var. Bir ön otuz santim olacak arkadaşlar. Bu altmış santim bütün olarak buraya ayarlıyoruz ve bu ayarladığımız altmış santimi de ikiye böleceğiz. Çünkü iki tane parçamız olacak yelekte. Bir ön parçamız otuz santime denk gelecek arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Evet. Bir ön parçamız otuz santime denk geliyor. Şimdi bir ön parçamız otuz santim, diğer ön parçamız otuz santim olacak ve arka parçamız elli beş santim olacak. Şimdi diyelim ki ön parçaya başlayacağız. Fakat biz bu otuz santime denk gelen yere kaç tane ilmek atmamız gerekiyor?
Benim örmüş olduğum bu yelek angora iple ördüm arkadaşlar ben bunu ve iki kat yaptım ipi. üç numara şişle ördüm. Şimdi ölçülerini vereceğim ben burasının. Sizin elinizdeki ip farklı olabilir. Kullandığınız şiş numarası farklı olabilir. Onun için otuz santimlik bir parçaya kaç ilmek atmamız gerektiğini bulmak için hangi örnekten yapıyorsak bu örnek olabilir, farklı örnekler olabilir. Onun için şimdi ölçüyoruz. İki tane örnek kaç santime denk geliyor? dokuz. Bu örnekte bir örnek on ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Bir örnek on ilmek. İki tane örneği şişimize ilmeklerini atıyoruz. on, on, yirmi ilmek. yirmi tane ilmeğimiz lastik hariç dokuz santime denk geliyor. İki örnek dokuz santim. Bizim otuz santimi bulmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız peki? İki tane örnek dokuz santim yapıyorsa buna iki tane daha örnek ekleyin. Sayısını ekliyoruz. Bunu eklediğimizde burası on sekiz santim oluyor. İki tane daha ekleyelim. İki taneyi daha eklediğimizde on sekize burası yirmi yedi santim oluyor. Demek ki bir, iki, üç, dört, beş, altı tane örnek yirmi yedi santime denk geliyor. Örneğin bir tanesi on ilmek, on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. yirmi yedi tane ilmek, yirmi yedi santim pardon. yirmi yedi santim altmış ilmek yapıyor. Şimdi buraya kadar yirmi yedi santimde altmış tane ilmeğimiz oldu. E buna lastik de yapacağız. Lastiğimizi ölçüyoruz. Lastiğimiz de üç santim. yirmi yedi santim örneklerimizde. üç santimde lastiğimiz otuz santim.
Burada lastiğimiz üç santim ama kaç tane ilmek? iki, dört, altı, sekiz, dokuz ilmek. altmış tane ilmeğimiz vardı. dokuz ilmek de lastiğimiz için ekliyoruz. altmış dokuz ilmek. Şimdi ben bu örneği tamamlamak için bu arka dikiş yeri belli olmasın diye örnek bittikten sonra buraya da iki tane daha atmıştım arkadaşlar. Ben iki ilmek fazladan var burada. iki ilmek de onu ekliyorum. yetmiş bir ilmeğe ulaşıyorum. Demek ki otuz santimlik bir parçaya yetmiş bir ilmek atmamız gerekiyor. İlmeklerimizi bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Bir ön parça için yetmiş bir ilmek, diğer ön parça için de aynı şekilde lastiğimizi de ekleyerek yetmiş bir ilmek ön parçalara ekliyoruz. Burası yetmiş bir, burası da yetmiş bir. İlmek ayarlama şeklimiz böyle. Ön parçalar için. Şimdi arka parçaya bakalım. Arka parçamız elli beş santimdi. Şimdi bunun ilmek sayısını hesaplayalım. İki tane örneğimiz dokuz santimdi ve yirmi ilmek yapıyor iki tane örneğimiz. Şöyle buradan kenardan başlıyoruz. İki tane örneğimiz yirmi ilmek. Dört tane örneğimiz kırk ilmek, on sekiz santime denk geliyor. dokuzu katlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde iki iki ekleyerek ilmek sayımızı santimimize göre bulacağız. dört tane örneğimiz on sekiz santim, kırk ilmek. sekiz tane örnek kurduğumuzda otuz altı santime denk geliyor. seksen ilmek. on tane örnek yan, getir, yan yana getirdiğimizde kırk beş santim yapıyor. yüz ilmek. Yanına iki ilmek daha eklediğimizde on iki tane örnek yaptığımızda elli dört santime denk geliyor. yüz yirmi ilmek. Şimdi burada bu yan dikişler ön parçadaki örnek ile diktiğimizde arada iki çizgi olmasın diye ben e, arka tarafta bir tane ilmek eksilttim arkadaşlar buradan. Burası arka parça yüz yirmi yerine yüz on dokuz ilmek.
Örnekleri birbirine tamamlamak adına yaptım. Bunu da e, ölçtüğümüzde on iki tane örneğimiz elli dört santime denk geliyor arkadaşlar. Ama bizim arkamız elli beş santimdi. Bu ön tarafta, bu kenarda, burada ben ikişer tane ilmek fazladan atmıştım. Örneği bu, bu şekilde denk gelsin diye. Buradaki iki tane ilmek, bu taraftaki diğer iki tane ilmek bu bir santimi tamamlıyor arkadaşlar. Arkada e, örgümüz esnek olduğu için birbirini tamamlıyor. Çünkü burada ben bakın bu dikiş yerine iki tane çizgi olmasın diye birleşim yerinde örneğin ilmek sayılarını ayarlayarak yapıyorum. Şurada dikiş var arkadaşlar. Ama bu şekilde üzerimize giydiğimizde ve karşıdan bakıldığında sanki arada hiç dikiş yokmuş gibi bu tek parça örülmüş gibi gözüküyor. Onun için burada küçük bir ayarlama yapıyorum. Ama başka örnekten yapıyorsanız burada ilmek eksiltmeye ya da ilmek eklemeye e, gerek yok. Hesapladığınız ilmek sayısı kadar da örneğinizi yapabilirsiniz. Arkamızın ilmek sayılarını hesaplama şeklimiz de bu arkadaşlar. Ee, şöyle genel olarak bakarsak hesaplama işine, hangi örneği yapmak istiyorsak iki tane örnek çıkaracağız arkadaşlar. Yani yaklaşık küçük örnek de olabilir bu. Yani üç ilmekten iki ilmekten yaptığımız örneklerimiz de var. Eğer ki küçük ilmekten yapıyorsak yirmi tane ilmek atarak şöyle bir iki üç santimlik örelim arkadaşlar o bir şişimize attığımız küçük parçayı. Önce bir örneğimizi görelim. yirmi tane attığımız ilmek kaç santime denk gelecek onu bir görelim. Ona göre ölçümüzü yapmış olduğumuz santim sayısına kadar örneklerimizi yirmi ilmek üzerinden katlayarak, hesaplayarak kaç santime denk geldiğini bulacağız. Yapacağımız işlem bu. E, ilmeklerimizi ayarlarken yani bir arkaya kaç tane ilmek atmamız gerektiğini santime göre hesaplıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle anlatayım. Yapacağımız örgümüzün ipleri ve kullandığımız şişlerimiz önemli arkadaşlar. Ben bu yeleği Angora Gold ile ördüm arkadaşlar. İp ince olduğu için iki kat yaptım ve üç numara şişle ördüm.
Yapılan her e, örgü ören kişinin el ayarına göre değişebilir. Kullandığı ipe göre değişebilir. Kullandığı şiş numarasına göre değişir arkadaşlar. Şimdi ben bunu ördüm ama e, benim elimde başka bir ip var. O iple örmek istiyorum, bu iple örmek istemiyorum derseniz elinizdeki ipten iki örnek yirmi tane ilmek atarak hangi şişle yapmak istiyorsanız, hangi iple örmek istiyorsanız yirmi tane ilmek atın şişinize ve yaklaşık şöyle üç dört santim kadar örün arkadaşlar. Şöyle küçük bir parça çıkarın. Örneğinizin örmüş olduğunuz ipte ne şekilde duracağını önce bir görün. Daha sonra yapmış olduğunuz bu örneklerin yirmi tane ilmeğin kaç santime denk geldiğini yazın bir kenara. Kendi beden ölçümüzü de yazıyoruz ve o iki tane örneği yan yana yan yana ilmek sayılarını yan yana koyarak istediğiniz santime gelinceye kadar tekrar ediyoruz. Bu şekilde yaptığımızda hangi bedene, arka parçaya, ön parçalara kaçar tane ilmek atmamız gerektiğini buluyoruz. Şimdi şöyle anlatayım. Herkes aynı iple örmeyebilir. Aynı şişle örmeyebilir. Bu ince iple örülmüş yirmi beş ilmekten oluşan bir bekar biti örneği dediğim bir örnek. yirmi beş ilmekli. Bu da zikzak örnek dediğim bundan daha kalın bir iple örülmüş. Bu da yirmi beş ilmek. Bunlar benim daha önce örnek göstermek için yaptığım parçalar arkadaşlar. Şimdi bakın, bunun üzerine koyduğumda bu da yirmi beş ilmek, bu da yirmi beş ilmek. Arada yaklaşık beş ilmek fark oluşuyor. Şimdi şöyle bir soruya da cevap vermek istiyorum. E, iki kat olarak ördüğüm bu yeleği e, tek katla örmek isteyen arkadaşlarımız da var. Soruyorlar, şimdi ben bunu tek katlı yaparsam öne kaç tane, arkaya kaç tane ilmek atmam gerekiyor? Ee, az önce anlattığım gibi arkadaşlar, tek katlı olarak kaç numara şişle örmek istiyorsanız iki tane örneği yirmi tane ilmek atıyorsunuz şişinize ve şunu yaklaşık üç ya da dört örnek şu kadarlık şöyle bir parça örüyorsunuz. Beden ölçünüz ne kadar? Yapmak istediğiniz örgü kazak da olabilir, yelek de olabilir. Almış olduğunuz ölçüyü santim olarak yazıyoruz ve buradaki iki tane örneğimizin santimini ve ilmek sayısını yazıyoruz. Daha sonra bunu beden ölçümüzün santiminde yan yana ekleyerek bu yirmi tane ilmeği İstediğimiz santime gelinceye kadar yan yana ekleyeceğiz arkadaşlar o rakamları. O zaman net bir ilmek sayımız ortaya çıkacaktır. İnce iple ya da başka bir iple yapmak isteyen arkadaşlarım bu şekilde yapacaklar. Yelek, kazak, ceket ne örüyor isek bunun ölçüleri santim olarak yaptığımız kişinin üzerine ölçerek yapmamız en sağlıklısıdır arkadaşlar. Kol altından etek ucuna kadar kaç tane, kaç santim olmalı? Bunu yaparken belirli bir miktar ördükten sonra yapacağımız kişinin üzerine kol altından ölçerek istediği uzunluğa gelinceye kadar örüyoruz arkadaşlar. Kol altından omuza kadar ortalama olarak yirmi iki yirmi üç santim gelir normal bayan yelekleri. Büyük bedenlerde bu rakam yirmi beşe kadar çıkabilir. Bu yirmi iki santim arkadaşlar. Daha büyük bedenlerde beden sayısı yükseldikçe yirmi dört yirmi beşe kadar çıkabilir buradaki santim sayısı. Yakamızı da bu yakayı yapmak istersek eğer kolumuzun yarısına kadar bir bir kesiyoruz yakadan. Şimdi bu e, kol kesimiyle beraber başlamış yaptığım bir e, yaka kesimi. E, bazen bu yaka kesimini koldan daha önce de yapıyorlar. Şu bölüm daha açık olsun istiyorsanız eğer yaklaşık bir santim kadar kol altından bir santim kadar aşağıdan başlayın arkadaşlar. bir iki örnek olabilir. Şöyle buradan da keserseniz buradaki açıklık daha çok olacaktır. Omuz genişliği on beş santim. Bunda omuzlar tam olarak örtülüyor arkadaşlar. Gelen sorulardan bir tanesi de yeleklerinizde hangi ipi kullanıyorsunuz? Ben ördüğüm yeleklerin videolarını çekerken hangi ipi kullandığımı söylüyorum. Bir yelek kolay örülmüyor. Büyük emek veriyoruz ve beden ölçümüz değişmediği sürece uzun yıllar kullanıyoruz. Onun için kaliteli ipten örün derim arkadaşlar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone değilseniz abone olunuz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayınız ve bildirim zilini açarsanız bundan sonra yayınlayacağım bütün videolardan haberdar olursunuz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.